Uzayıp giden gecelerde uykularımı bölerim. Sanırım ki geldi sevdiklerim, uyanıp boynumu bükerim. Bulursam bir candan dost, ona dertlerimi satırlı dökerim. Geceler uzun, geceler ayaz, uykularımı hep bölerim. Kadere isyanım var, bir avuç mutluluğu çok gördü bize. Garip Çelebi kara kağıda döker, gerek yok fazla söze. Gelemedim sevdiğim kullar ile sohbet için diz dize. Geceler uzun, geceler ayaz, uykularım benzer kırık saza. Bakıp da aldanma yüzümdeki tatlı bir tebessüme. Ayrılık oku değdi, yürek pareli, hançer ise göğüste. Sadık olamadım anaya babaya verdiğim yeminli söze. Geceler uzun, geceler ayaz, uykum bölünür, ateş düşer öze. Çekecek çilem var imiş yalancı dünyanın kanununda. Ağır yargılandım hayat mahkemesinin de en sonunda. Dertlerle savaş verdim hasret gurbetin tozlu yolunda. Geceler uzun, geceler ayaz, ağırlar dinmez sol yanımda. Şiir ve yorum Refik Çelebi, saygılarımla.